Bu arada zıplama sonra parkur oynuyordum. Şurada görüyorsunuz ben biraz yaptım. Şimdi böyle şöyle şöyle şöyle. Daha misafirim. Düz de olur ama yan gitmekle daha kolay oluyor. Ya böyle bir şey olmuyormuş. Obalak güzel. Abi o nasıl şey ya? Dur lan bir şey deneyeceğim. Sonra hemen <laughs> neyse bu oyunu bozmuyorum şimdi. <laughs> Oyunu bozdum. <laughs> Tamam. Tamam bir daha bozmayacağım. Oradan tabii geçmem lazım. Oyunu bozsun diyenler varsa. Geçerim abi oradan da sıkıntı yok. Daha ilk öğrenme şeyindeyiz. Yani ölme ihtimalimiz yok. Burada biraz zorlaşacak şimdi. Böyle git. Tamam. Şu anlık hala bir sıkıntı yok. Beyazdaymışım gibi hissediyorum ben kendimi. He. Bu balık. Ben oradan geçeceğim. Pro. Buradan düz geçebiliriz ama evet. Orada zıplıyoruz. Kurallara aykırı. Hocam yaparken bir de hata yapmış. Allah. Şuradan geçeceğim abi. İlla geçeceğim ben. Hı?
Buradan geçemezsin diyenler burayı izlesin. Hani geçemezdim? Bazı kişiler geçemez harbi ama ondan. Zoru geçip kolayı geçemeyen mi? Bunu ben de yaparım. Bunu zaten yapamayan geri zekalıdır. Tamam, oraya gittim. Ya oğlum. Ya. Ya burası kolaydı. Daha bizim balak şöyle çıkalım. Sıkıntımız yok. Ana şöyle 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 yapalım. At. Ama ya. Hile var abi. Abi ben orada kendim hareket. Ya ben orada checkpoint aldım. Ha, ben yanlış gidiyorum. Anam bana ne var şu? Aynen. Ha. O bak. <laughs> Çok eğlenceli. Oraya değmememiz mi lazım? Ha. Double down. Ha, beni götür oraya. Götür. Anti BT. Anti BTS'yimdir. Anti BTS'yimdir. Fakat BTS senin abonesi 100 milyon olunca ben. Onu öyle anlatayım size. Ya oğlum. Dur.
Ya uzun yoldan geçeceğim ya. Dur lan. Ya ben düşmedim, ben düşmedim. Bana ne, o kısa yoldan geçeceğim. Bana ne demiştim. Hocam burada zıplıyor. Burası biraz sıkıntı. Ölmezsek tabii. Ça. <laughs> Böyle zıplatma şeyi sevdim ben. Çok iyi yardımcı oluyor. Burayı geçtik, sıkıntı yok. Yok canım. Geçemeyecek miyiz oraya? Obalak. Obalak. Süperim be. Arkadaşlar bu oyunu bilip benden bitirenler var mı? Burada benden daha iyi olabilirsiniz. Daha kötü de olabilirsiniz. Onu söyleyeyim. Yalanım olmaz şimdi. Çünkü ben de 3 yıldır oyuncuyum. Hadi be. Öyle de mi çıkamıyoruz? Ben geri zekalı mıyım? Öyle mi? O süper, o süper. Burayı geçmek biraz zordu. Sıkıntı yok. Ha. Oğlum ya bu nedir? Ay ya. Orada nasıl hareket edeyim? Oğlum çok kötü ya. Bırak. Direkt bir yediğimizde ölmemiz orada güzel. <clears throat> Oğlum bu nedir ya? Hardta koyulması gerek bildiğim bunu. Çok sinirlendim.
Ben diyorsun ne de öğretmeni yazın öğretmeni. E. Oraya dönüyorum ben. Dönüyorum ya. Dönüyorum. Dur. Ca. Artık misafir yapmazsın be. Onu nasıl yapamam ya? Ona benzer 80 bin tane iş. 80 bin tane iş yapıyorum. Bunu neden yapıyorum? Hadi canım, çok zormuş. Burası boşluk değil sandım. Uf ya. Acı mı çektiriyorsunuz insana? Delirtti. Oyun oynamanızı tavsiye etmem. Prolar harici. Benden prolar oynasın bence. Buradan mı gideceğiz? Siz şey yapmışsınız. Evet. Evet. Öyle geçmemiz daha iyi oluyor. Allah. Ya. Yeter. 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 Artık yeter harbi. Sonunda, sonunda. Hadi, hadi. Oha. Abi siz vallahi siz insanı deli çalışıyorsunuz. Hayır ya.
Beni geri alırsan tabii yap. Sonra ne yapacağız? Bu imkansıza yakın. Ama bizim için 3 yıllık Roblox'un için biraz. Allah. Oh. Ah. Uf. Orayı doğru. Bu oyunun hatalarından bıktım ben. Bak. Kafanı. O bak. Kötü mü? Baby, will this time your memories keep. Bir de üstten yol var. Amber, aferin sana.
Bağırma, babam uyuyor ya, sen salak mısın?
Sen de bir şey, bir müdahale etmiyorsun ki zaten. Daha çok var. Ben 20 dakikalık bir video falan çekeceğim. Hadi be. Siz şaka mısınız? Bu ne? Ben artık oraya tırmanmıştım bile ya. Süper tutundum. Artık yani. Olarak.
Bunu yap böyle shift lock'la yapmak biraz zor. Böyle şeyleri zaten shift lock'la yapılır. Zıpla. Böyle üstü falan kapalıysa. Kanatlarım değdiği için ölmem. Herhalde. Dudu. Dudu. O balık, o balık, o balık. E bu hala kalmış. Kalmış. Birinci sınıfta. Ama senin kezbanın kalmış. Kezban büyütmüyorum ki ben. Seni büyütüyorum. Ha, ben de seni büyütüyorum. Sen kezban mı oldun? Bunda da hiçbir sıkıntı yok abi. Mis gibi. Mis. Şu an kötü bir durumumuz yok. <laughs> Oğlum. E. 4 kaldı. 3 kaldı. 2 kaldı. Ben 2 kaldı diyorum çünkü onda bir tane daha var. Bir kaldı. Bam bam. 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 Arkadaşlar şu an şu bölümdeyiz. Yaparız. 3 dakika içinde. Arkadaşlar eğer burayı 3 dakika içinde bitirirsem kanalıma like atıp abone olun. Öyle bir anlaşma yapalım hadi. Oh. Sıkıntı yok. Ben abone olmanız için her şeyi yaparım. 121'e kadar gelmeye çalışacağız. <laughs> Abone ol. Ama bakın söz verin. Lütfen abone olun.
Oh, az kalmıştı. Burayı 3 dakikada yapamayacağım. 3 dakikada yapamam da hadi 5 dakika olsun. 5 dakika. Hocam ya. Hocam hile var ya. Hocam hile var. Hocam. Ben oranın checkpoint'ini almadım. Ha, almış. Ama tersten gidecektim yine gerizekalı. Ben bu bölümü zaten yapamıyorum. Olur. Son. Vallahi hızlı olmaya başladım. 2 dakikam kaldı çünkü. Hemen şöyle güzel. Hemen şöyle. Hemen şöyle hobalak. Hobalak. Evet. Oy. Süper olmaya başladım. Sizce? Kanalıma abone olacaksınız. Söz verin. Bir 30 saniyem kalmış. Koş koş. Boş ver canın gitmesini falan. Hobalak. Ah. Şöyle. Bir daha orası olan. Tamam. Allah çok az kalmış. Sadece 4, sadece 3 bölüm kaldı. 3 bölüm, 2 bölüm kaldı. Lütfen abone ol.
Evet. Yes. Arkadaşlar abone olun çabuk. Bak 10 saniye kala yaptım. Arkadaşlar bak dedim 5 dakika olmadan sakın ama sakın bak hadi abone olun. Hadi. Bak oldu 2 dakika. Şu an neredeyim? Ben buradayım. Hadi bye.